Hepinize arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Kayalı Bloklar map'inde tek hesaplaşma modunda kimle oynayalım? Bunda bu şeyde ya ben ilk önce şuradaki Ender Savaşçı'yı alacağım. Sonra buradan gelen Ender Savaşçı ile oynayacağım. Aa, Barley geldi ya. Of. Çok üzücü ya. Alacağım şimdi. Keşke yarışçı Carl alsaydım yani. Niye böyle oldu ya? Üzüldüm şu an. Neyse abi. Bir Barley ile oynayalım o zaman. Ama gerçekten üzdü yani. Ender gelecekti ama yani bir Rosa gelebilirdi. Rosa gelse şu aşırı mutlu olurdum yani. Çünkü Barley zaten ID'ye bağlayınca alabiliyorsun. Ama ben ID'ye bağlamadığım için. Abi ölür müsün artık? Ölür müsün? Kutuya ölür müsün diyorum ya. O beni alır abi. Gerçekten beni alabileceğine emin misin? Çünkü ben seni yerim. Ham yaparım yani. Hoppa hoppa hoppa. Havaya havaya sıkıyorum şu an. Al abi şunu. Şunu al o zaman. O zaman şunu al. Alma, o zaman bunu al. Geliyor. Hala geliyor. Fıtır fıtır geliyor. Konuşamadım. Al abi şuraya atayım ben bir tane ya. Jackie ne yapıyor öyle ya? Öleceksin Jackie. Hayır hayır öldüm. Ölür müsün? Öl artık. Abi Jackie gerçekten hızlı bir karakter ya. Geliyor yani şu an mesela. Bak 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 bak. Ölüyordun. Ne oldu? Abi öldüm. Tamam. Adam oynamayı bilmiyor ya. Gerçekten bayağı noob bir arkadaşım sanırım. Ölmek ya bana niye geliyor ki? Ya vallahi salaksın ya. Jack'e gitsen öldürüyordum. Malın beynini yani. Gerçekten tamam abi, tamam tamam. Sakin. Hayatımda o kadar salak bir şey görmedim yani. Şey yani o kadar kötü oynanır mı ya? Abi ben orayı alırım gibi hissediyorum ya. Duvar arkasında. Seni çıkartmam ki ben oradan. Diyeyim de ya, öbür taraftan çıktı terbiyesiz herif ya. Dur abi dur dur, benim acilen can toplayayım abi ben biraz. Adam direkt kafama ulti atmayı planlıyor şu an. Havaya falan ulti atıyor. Nobluk da bu kadar yani. Ve win. Barley ile bilebileceğimi hiç sanmıyordum ama win aldım abi. Bu arada arkadaşlar bayağı bir şeyimiz oldu yani. Bayağı karakterimiz oldu.
Yani. Ben beklemiyordum bu kadar kasacağımızı. Abi ben ne yaptım? Dur abi dur. Dur abi. Another round. Dur. Ben yine saçma salak sesler çıkarmaya başladım ya. Dur abi şunu alayım mı ben? Aldım. Gel abi. Gel abi. Ölüyordun abi. Abi o Rosa beni yiyecek ya. Hamcı Rosa. Abi o zaman Rico yer. Aa. Ben daha hızlıyım abi senden. Sen beni nasıl alıyorsun ya? Öldün lan. Ya ne kadar hıyar ya. Gel abi gel. Yiyorsun abi. Sen sağlam yersin ama orada. Bayağı yersin de. Hızlı ya abi. Ne oldu? Kaçıyorsun. Ya da bana mı geliyorsun? Ne yapıyorsun abi sen orada ya? Boş karakter. El Primo. Abi öldüm. Abi ne de iğrenç oynuyorsun El Primo. Seni alıyordum lan. 60 canın kaldı El Primo. Ölüyordun çocuk adam. Abi insan gibi can doldurmuyor ki, ölmüyor. Lan öl artık. Abi oynamayı bilmiyor musunuz mu ya? Tamam abi sen de öldün o zaman. Ya da ben öldüm abi. Ya öldü ya ben öldüm. Kimse, ikimiz ölmedik. Atıyorum da. Abi öldüm. Yani net öldüm. Ya da adam oynamayı bilmiyor diyeceğim de öldüm ya. Abi işte Tared'ine öldüm. Tared olmasa ikinciydim. Neyse abi iyiydi yani. Abi bu haritada başka ne oynanır? Bir şey oynanmaz. Dur abi dur. Abi şimdi ben birazcık yük toplayayım da. Neredesin abi? Ölüyordun abi. Öldün. İki tane yüküm oldu. Teşekkürler. Tiki daha çok seviyorum ama Barley'de. Çünkü Barley ikisini de değdirirse 1600 vuruyor. 1600 bile vurmuyor. 1200 falan vuruyor. Tik şey 2 3'te ikisini değdirse bile 3'te ikisini değdirse 1200 vuruyor da öl, bana gelmesene ya. Abi öleceksin. Gel abi gel. Babalar gel. Allah'ım ya geberiyor ya. Vallahi hıyar ya.
Topukla topukla. Ebene git. Tövbe tövbe ya. Abi ben şu son videolarda çok gerginleşmeye başladım. Al abi şunu. Ve öl. Sen de ölmek ister misin? İstersen direkt yani. Peşin. Evet, abi öldüm. İçime giriyor abi. Lütfen içime girme. Abi sen ne yapıyorsun ya? İçime girse alıyordu beni. Abi yiyorsun ki sen. Sen ne yapıyorsun? Biz burada vs abi. Vallahi internet. Ya otospam yapıyorum. Ne oluyor ya? Abi internet olmasa kesmiştim seni. İnternet sayesinde ya. Gel abi gel. Öldün abi. Ne oldu? Hayır ne oldu? Hayır ne oldu yani? Yedin abi. Abi gidiyor can mantarına gidiyorsun değil mi? Ya da buradasın. Öldün. Abi can mantarı atıyor adama ya. Ya gerçekten ya. Allah abi öldüm yani. Adama can mantarı atarsan olacağı bu abi. Böyle bir saçmalık mı var? Saçmalığı görüyor musun ya? Öl da artık öl ya. Kaç tane vurdum haddi hesabı yok ya. Abi can doldurmayı unuttum da. Alacağım gibi ya da alamam. Abi öldün. Ya ikinci. Abi ikinci oldum ya. Öf. Neyse abi. Bir birincilik, bir ikincilik, bir üçüncülük. İyi gidiyoruz. Bu arada şöyle konuşamadım. Arkadaşlar çekiliş hesabı 1100 kupaya oldu. Yani ya bu hesabı çekiliş vermeden önce en azından bir 2000-3000 kupa yapmayı en az yani planlıyorum yani. Burada da birazcık kademe vardı. Bunu 30 olunca açacağız abi. Görevlerde ne var? Shelly'le oynadım da şimdi oynamayacağım. Ben birazcık Barley'le oynayayım da. 11 karakter var. Bütün hepsi 140 kupa yapsam 1500 kupa olur aslında hesap ama 2000 bile yapabilirim. Ya 2000 olur gibi hissediyorum. Abi şu Penny'i alayım ben ya. Beleş, temiz diyeceğim de abi. Bana geliyorsun şu an. Terbiyesizlik ediyorsun Penny. Abi nerede bu ya? Al abi şunu al sen be. Şunu da bir al. Ne kadar nobsun ya. Ne kadar nobsun ya. Öldün abi.
Ben de çok kötü oynadım ya bu el. Öldürdüm lan adamı. Abi öldün. Rose. Ne oldu çocuk adam? Ben de öldüm. Abi öldüm. Abi o kadar kill aldıktan sonra yakıştı mı yani? Gerçekten yakıştı mı? Dur abi çift oynayacağım ben. Çift inşallah görev vardır ya. Görev yok ki hiçbirinde. Savaş topunda var. Birazcık çift oynayayım ama o zaman. Abi kasıyor. Abi bu kim ya? Sessiz. Videoda. Olacak işte. Abi çift hesaplaşmada da son bir kere maç atalım. Winle kapatalım videoyu bak. Aldım abi. Yani niye yine de salak saçma sesler? Niye oluyor anlamadım. Konsantre oldum. Hep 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 ses çıkarıyor. Dur abi gel şuraya. Ölüyordu. Lan abi şuna baksana. Neyse oynuyor abi adamlar yavaş. Ben şimdi birinin kafasına ulti atacağım. Kim istiyor? Al o zaman şunu. Şunu al. Abi ölüyordun ki sen. Öldün. Lan abisi adamı abi öldü. Abi öldürdüm onu da. Dur abi ölür müsün artık? Artık öl daha. Öl yani. Allah Allah. Nerede abi? Takım yok abi. İki takım kaldı da dur. Of of öldü abi. Rico net öldü. Öldün. Ne oldu? Gabriel Pro sen de öldün. Yani abi adamın 32 canı kaldı. Şu an kaçıyor da nereye kadar kaçacaksın? Gabriel Pro. Nereye kadar? Nereye kadar kaçacaksın? Öldün. Abi tertemiz yargı dağıttık yani bunda da. Ay, hiç eksiyemedik abi, çok iyi de. Yine bir 38 kupa kastık bu videoda. Güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.